Hoş geldin sevgili Terazi Burcu. Yükselen Güneş Ay Burcu Terazi olanlar, keza beni ilk kez izleyenler, her birinize kucak dolusu sevgilerimi iletmek istiyorum. Sevgili arkadaşlar, gelin hiç vakit kaybetmeden Aslan Burcu'nun Terazi Burcu'na olan etkisine bir bakalım mı? Yılın ikinci dolunayı diye geçmekte. Aslan Dolunayı. Etkileri uzun da sürebilir, haftalarca da sürebilir. Burçtan burca göre değişmektedir. Güzel fırsatlar sunduğu kadar keskin enerjiler de sunabilir. Ancak ben bir tarot danışmanı olarak sevgili arkadaşlar kartlarımı sormak istedim. Bu destemden de üç tane kart seçip hemen sizlere yorumlamak istiyorum. Hadi bakalım. Evet sevgili Terazi Burcu. Şimdi sevgili arkadaşlar, bu dolunayla beraberinde daha çok böyle hani pozitif yönde kendinize yüzleşmek isteyeceksiniz, tamam mı? Böyle kendinden emin olma, kendinize adeta çok güveneceksiniz. Konu ne olursa olsun zaten birçoğunuz hani bir sirkelenmesi lazımdı ya, bilhassa güven konusunda ve de iyilik konusunda, öyle değil mi? Şimdi güçlü ve istikrarlı bir terazi burcu var. Artık ne istediğini bilen, benim hayatımı kimse hani nasıl söylesem size e, olumsuz yönde etkileyemez diyeceksiniz. Anlatabiliyor muyum? Tabii ki de bu iyilik konusunda artık ele alan terazi burçları var. O konuda uyanışa geçen terazi burçları var ki tebrik ediyorum sonunda. Lütfen sevgili terazi burçları, e, çünkü son açılımlarda bilhassa şu iyilik konusunda size vurgu yapıyorum ya, şimdi o konuda da hani kendi kalenizi artık koruyorsunuz, anladınız mı? Kimse benim iyi niyetimi kullanamaz diyeceksiniz. Benim bir çizgim var diyeceksiniz. Adeta kendinize artık güveniyorsunuz ve gidene de rahatlıkla hani bay bay diyebileceksiniz. Tabii ki de iki yüzlü insanların farkındasınız. Artık onlara da ona göre davranıyorsunuz. Ki böyle de yapmalısınız. Yani şöyle hani alma verme dengesinden bahsediyorum. Lütfen yanlış anlaşılmasın. Böyle size bir adım atıp da on adım atmayınız. Demek istediğim o. Keza bu dolunayla beraberinde karmaşa durumları da ortaya çıkabilir. Böyle kendinizi çıkmaz içerisinde de hissedebilirsiniz. Şimdi her birinizin bir gündemi var. Şu belirsizlik alanları var ya, o konularda sınanma durumları arkadaşlar. Bunlar açığa çıkabilir. Hani bir çıkar yol aramak istersiniz. O arayış içerisinde olurken de kendini yorabilirsin. Bir sakin ol sevgili terazi burcu. Her ne olursa olsun. Döngüler, hani bu kapıldığın kaygı, endişeden çık demek istiyorum. Neden biliyor musunuz? E, kara bulutlar dağılıyor. Güneş tekrardan doğuyor sizin için, tamam mı? O hani keşkeleriniz, endişeleriniz, kaygı duyduğunuz konular aydınlanıyor. Öyle değil mi? Haber bekleyen terazi burçları var. Belki şu an sen bunu izlerken bile, çünkü bazen dolunayların etkisi tam dolunaydan bir tık böyle zaman öncesinde de başlar. Onu söylemek istiyorum. Bu karanlık günler şöyle bir rafa kaldıralım mı? Bence çok iyi yaparsınız. Ee, güçleniyorsun dediğim gibi bu dolunayla. Farkındalık dönemine e, gireceksin. Bu birkaç burçta da vardı bu arada benzer kartlar. Farkındalığı böyle bir e, yükselecek. Öte yandan sevgili arkadaşlar, şimdi e, şu hani masumiyetlik enerjiniz var ya, içinizdeki o çocuk. O ki sürekli yani hemen hemen çoğu açılımda da çıkar ya, her ne olursa olsun. Sen içindeki çocuğu kaybetme der kartlar, tamam mı? Sevgili e, terazi burcu. Evet, zaman bazen bizleri sınamakta. Hani diyorsunuz ki ben o kadar iyi niyetliyim ama kötülük görüyorum. Her ne olursa olsun o masumluk enerjini lütfen kaybetme. Sen inadına iyi ol. Ama tabii ki de dengede de kalman lazım. Bu kadar fazla fedakarlık yapmak, alttan almak, çabalamak, direnme enerjisinden lütfen artık çık. Yani şunu mu biz artık anlamamız gerekiyor? Sen ne yaparsan kendini yaparsın terazi burcu. Çünkü en çok siz de şu iyilik konusuna vurgusunu yapıyorum. Uyanışa geçen terazi burçları artık hayatını ele alıyor. Onları şimdiden tebrik ediyorum. Ancak yükselen burçtan burca göre hani değişmektedir. Karmaşa içerisinde hissettiğin alanlarla yüzleşirken hani güven diyordu ya kartlar. Kendisine güvenecek olan terazi burçları var diyordum. İşte bunu maalesef başaramayacak olan terazi burçları, üzülerek söylüyorum ki bu böyle devam eder. Bilginiz olsun. Ayağa kalkman lazım. Yani bu dolunayla beraberinde güzel fırsatlar var. O pürüzler ortadan kalkacak. Beklediğiniz haberler de yakın gelebilir. Her şeyin bir zamanı var. Sistem sizler için ilerliyor. İşlemekte sevgili terazi burçları.
Her ne olursa olsun olumsuz duygu düşüncelerden lütfen uzak dur. Yeterince zaten kendini yordun. Ayın on yedisinden sonra bence bu kaygı, endişe duyduğun konular netleşebilir. Tekrardan aydınlığa kavuşmak, keza ferahlamak isteyen terazi burçları vardı ya, onlar çok çok yakın sevgili arkadaşlar. Hadi bakalım diğer bir açımda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Sevgiyle kalın, mucizeyle kalın. Hoşça kalın.